Sevgili izleyiciler ve değerli kanal abonelerim. Bu kanalda zaman zaman ezber bozan müzik tarihi videoları yayınlanıyor olduğuna şahit oluyorsunuz. Bu kanal aslında iki bin on sekiz yılında Adıyaman'da rastladığım kerge yapımı, yani üzüm pestili yapımı ile ilgili yerinde belgesel videoları yayınlamak üzere tasarlandı ve öyle başladı. Ancak sonrasında, iki yıl sonrasında videoların konusu yerinde belgesel yapımları yerine zorunlu olarak müzik tarihi belgesellerine dönüştü. Yani bu kanal bundan üç yıl önce başlayan Covid pandemisi dolayısıyla İstanbul Medeniyet Üniversitesi Türk Musikisi bölümü öğrencileri için uzaktan eğitim amaçlı müzik tarihi videolarına kapı açtı. on iki Eylül iki bin yirmi iki yılında Fatih Sultan Mehmet'e sunulan Şah-ı Şube makamı videosu ile başlayan ve sonrasında Müzik Tarihinde Dönemler adlı video ile devam eden, bir süre müzik tarihi derslerinde anlattığım konuları özetleyen videolar ile yayınlandı. Ve pandemi sonrasında da sizlerden aldığım teşvik edici sözlerle kanalın devam etmesine karar verdim. Bilgi birikimimi paylaştığım müzik tarihi videolarında konuyla ilgilenenler zaman zaman ezber bozan videolar yaptığıma birçok kez şahit oldular. Birkaçından örnek olarak bahsedecek olursam, hep yirmi dört şubesiyle anılan Abdülkadir Meragi'ye özgün şubelerin aslında sadece iki adet olduğu, Anadolu erenlerinden Turabi Baba'nın bir naatının yıllar sonra Mustafa Buhurizade tarafından bestelendiği, Celal Güzelses'le anılan Yaş Destanı'nın aslında Diyarbakır'a uğrayan dördüncü Mehmet Murat zamanında söylendiği, doğum gününe beste yapılan bir padişahın olduğu, Kanuni'nin müzik yasağını oğlu Sarı Selim'in bile dinlememiş olduğu, altı yüz yıldır kızlar tarafından okunan Kız Mevlidini, bir çömlek yapımcısı olan Çömlekçizade Recep'in nasıl yükselerek sarayın müzik okulunda müzik eğitimcisi olduğu, katiplikten nişancılığa yükselen Seydi Bey'in şaşırtıcı biyografisi, dünyada ilk manzum müzik teorisi yazarının Seydi Bey olduğu, müzikte yedi notanın yedi sayısının kadim dönemde sonsuzluğu temsil ettiği, solmizasyonun doğudan batıya yolculuğu ve daha nice ilginç, şaşırtıcı ve ezber bozan videolar. Sadece kadim dönem, klasik Türk musikisi dönemi veya çoklu sanat dönemi, sanat musikisi ve halk musikisi ile değil, az da olsa Avrupa müziği hakkında da videolar yaptım. Zaman zaman eleştiri ve tanıtım videoları yayınladım. Bir de bakmışım ki yüz kırk video olmuş. Hepsini burada tek tek anmam mümkün değil.
Ve bu videolarla olduğu gibi daha nice müzik tarihini ilgilendiren konularda ezber bozan videolar yayınlamaya devam edeceğim. Sponsorum yok. Kendi çabalarımla video üretmeye çalışıyorum. Videolarımın yayılması ve takipçilerin çoğalması için yardımcı olursanız memnun olurum. Siz değerli takipçilerime, videolarımı seyredenlere, videolarıma yorum yapanlara bu video ile bir selam vereyim dedim. Hepinize çok teşekkür ederim.